Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar, madem ki yar vardır? Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. dokuzuncu Malatya Anadolu Kitap Fuarı bu yıl sevgili, ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim diyen Üstad Sezai Karakoç anısına açılıyor. Ben de üç yıllık bir hasretin ardından yeniden Malatya'dayım. yirmi iki Mayıs Pazar günü saat on dörtte son kitabım Benim İçin Üzülme'nin lansmanını Malatya'da yapıyoruz. Tüm dostlarımı bekliyorum.